Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Noob hesabımda nasıl kupa kasılır devamını çekeceğim. Yine ben susacağım. Deste hala bu şekilde. Ben hiç sizsiz kupa kasmadım. Hemen günlük ödülümüzü alalım. Hemen bombacıyı almazsak ayıp olur. Evet, yükseltmemizi yaptık. Hadi maça geçelim. Ben susuyorum arkadaşlar. Oyun konuşacak. Arkadaşlar bu arada ana hesabımda video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar siz Clash Royale videolarımı izliyor musunuz? Ona göre çekeceğim de. Evet, güzel savunma yapıyoruz şu anda. Hadi bir daha atağa çıkalım. Bir kere bile vuramadı bu arada. Diğer kuleyi vermeyelim, başka bir şey istemem. Eğer bu maçı kazanırsak Barbar Çanağı'na geçiyoruz galiba. Umarım kazanırız.
Galiba kaybediyorum arkadaşlar. Adam tüm kartlarıyla birlikte biriktirdi geldi. Bittik. Bu iş burada bitti ya. Evet, ilk kupa videomda ilk galip mağlubiyetimi verdim. Ne yapalım artık. Şimdi de böyle olsun. Ama bunu telafi edeceğim, merak etmeyin. Ya ne yapıyorsun dayı? Tamam, bana ne? Şimdi buradan biz bir şövalyemize verelim. Şövalyemiz çok güçsüz. Aha, kutu. Ama dur. Bir şeye bakmam lazım. Biz bu arenadaki sadece bunu açmamışız. Üçüncü arenayı bekleyeceğim. Şunu bir upgrade edelim. Şövalye işe yarayan bir kart olduğu için onu kullanıyorum. Sandığı şimdi açmayacağım. Bir sonraki arenaya geçince açacağım. Bir sonraki arenaya geçmek için iki maç yapmamız lazım. Ne duruyoruz? Yapalım o zaman. Hemen şunu bir upgrade edeyim. Sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Evet, devam edebiliriz. 5. seviye oldu. Haydi başlayalım. Adamın kafasını karıştırmak için farklı bir şey kullanmadım. Evet. İki tarafa da hasar verdik şimdi. Kandırmam sayesinde. Adamda da goblin kulübesi varmış. Tamam, biz de silahşör atarız yani. Goblinlere bakar mısınız arkadaşlar? Goblin Gang. Şu taraftan mini Pekka'yı bırakacağım. Adamın iksiri bitti. Vur mini Pekka. Bir tane daha. Bir tane daha. Oho, elini kaldırana kadar. Mini Pekka çok yavaş ya. Cidden yemek yerim anca biter. Şövalyeyi şöyle atacağım. Yönü değişsin diye. Arkadaşlar, eğer sıfır kupadan başlama videosu istiyorsanız çekerim hemen. Brawl Stars için de geçerli.
O zaman devi yolluyorum. Hadi bakalım dev, göreyim seni. Umarım diğer taraftan... Ya dev ya. Şimdi orada birikecekler. Ben de okları atacağım. Böylece daha az iksir harcamış olacağım. Hepsini temizleyecek. Hayır, zamanlamama var ya. Valkür, Valkür, Valkür. <clears throat> Şuradan mini Pekka'yı saldım. Şuradan bir şövalye. Arkalar onu şövalye. Bravo. Ve kazandık. Tamamdır. Bir maç kaldı. Bugün barbar çanağına geçelim. Ve sonra kutumuzu açalım. Hatta kutuyu açmayacağım ya. Son videom. Ay son maçım, pardon, çok özür dilerim. Ben yine susuyorum. Umarım kaybetmem ya. Karşıdaki de güçlüye benziyor. Arkadaşlar şu anda çok çekişmeli gidiyor. O benim bir kulemi alabilir. Ama ben full defans yapacağım. Yani çok çok iksirimi kullanmamam lazım. Mini Pekka için hazır burası. Kuleyi vursana.
Güzel. Bombacı sıkıntı oldu bizim için. Tamam, orayı da aldık. Bombacı orayı alamaz. Mini Pekka. 60 saniye kaldı. Full savunma yapalım 60 saniyede. Haydi haydi haydi. Şövalye sen gel buraya. Full dikkat dağıtımı yapacağız kartlarına. Böylece kazanacağız. Evet, kart biriktirdim geldim. Şimdi ne yapacak? Yeni arenaya geçiyor muyuz yoksa? Yeni arena. Geçiliyor mu? Mini Pekka iki tane kale indirdi be. Çok anlamsız yere Goblin kulübesi koydum. Ama en azından deve oyalar. Ben de devimi atayım da oyalansın. 10, 9. Evet. Vurmasın o, vurmasın o, vurmasın o. 3, 2, 1 ve yeni arena hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ben o sandığı short videosunda çekeceğim. Burada çekmeyeceğim. Ve yeni arenamız hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Umarım bu videodan beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.